Evet, gördüğünüz gibi.
Bunlar nereye gidiyor?
Evet, patatesler.
elli nerenin plakasıydı baba? elli beş Samsun.
elli bilmiyorum ki. Ha şimdi çek, trak, bak şimdi çekebilirsin manzarayı Begüm.
Evet, çekiyorum.
Yok yani hiç yok.
Zoomladım da.
Oo, yeah.
Sana.
Trafiğin içinde kaldım.
Abi senin camın kapan kapalı değil mi Çiğdem?
Evet.
Tamam.
Benim de açık. Cam mı?
Ay kapın kapın.
Benim kapı. Ötmüyor mu ki bu?
Ne oldu ya?
Bunlar durdular ona kızıyorlar. Arabadan indiler mindiler bir şeyler yapıyor. Arabaya niye söylüyorum abi yani? Ya biz yürüyelim demiş. Koşuyorlar falan deli gibi. Anlamadım.
Şu an ağır çekimle arabamızı sürüyoruz.
Baba bir dal daha al. O sırada fotoğrafını çekiyorum.
Aşağı ha.
Bir dal daha al. Böyle sigara içerken çok karizmatik oldu.
Allah Allah.
Evet. Güzel.
Bugün sağ mı daha hızlı gidiyor, orta mı?
Orta.
Ha?
Orta daha hızlı.
Ortada mı kalayım yoksa şunu önden içeyim mi?
Şu an sağa iler- ilerliyor. Bence sağa geç.
Ama ben kadar hızlı geçemem.
De
Nasıl var?
Ay inanmıyorum. Biz o yüzden bekliyormuşuz o kadar.
Evet.
Nerede görüyor?
Nerede gördü?
Ama işaret bin beş yüz metre ileride, yani bir buçuk kilometre ileride yol çalışması. Diyorum sanki diğerine göre biraz da akıyor gibi geldi bana ama.
Evet.
Ama yani babanınki nerede? Boş ver babayı. Baba getir geç götür.
Devam devam.
Babamın mayosunu unuttuk.
Şu an sana gidiyor.
Getir geç götür geç.
Babam bize trip atıyor. Gayet haklı bir şekilde.
Baba getir geç götür geç değil mi?
Üzülme baba.
Ee, yani işte boş boş mayo alacağız. Evde mayo koleksiyonum oldu.
Evet. Ama onu babaanneme bırakalım hatıra olarak.
<laughs> Bence de.
Babaanne nasıl hissediyorsun?
Dursun burada. Gayet iyiyim yavrum. Kemal otobüsün çık sola.
Biz ihtiyarlar arabayla gidiyoruz.
İşte hep buralarda yazlıklar var işte.
Babaanne normalde gönlü buradaki yazlıklarda, ben sana söyleyeyim Begüm abla.
Evet. Ne kadar yakın olursa denize o kadar iyi.
Tabii tabii. Şimdi normalde bak anneme burada yazlık olacak. Bak şöyle değil mi? Anne saçına kız bak birinci kat anne.
Ya aynen.
Alan mı? Ama güzel.
Kediyle beslersiniz.
Baksana.
Begüm bu evler tam senlik Begüm.
Bak tabii şurada işte kızlar var.
Ana.
Bak denize sıfır Begüm.
Oo dolmuş bile bak.
Kaç tane alayım size bu evlerden?
Hepimize üçer daire.
Ha bak burada var.
Ümit abi biliyor mu bizim şey alacağımızı?
Ya,
Bilmiyor, yok o bir alacağımızı bilmiyor.
ya bu bile siz almak akşam da içebilirsiniz. Niye alıyorsunuz ya?
He, sen dedin ya içinde hemen diye. Şimdi çayımızı içeriz bir mis gibi.
Evet.
Ha.
Ya acelesi yok tabii ki.
Aynen.
Tabii canım yani boş ver. Ayrı gel, ayrı manyak.
Ay yok eyvallah. Ay bu hayat ne ya Allah'ın seversen sabahtan başlayacak.
Aynen alkolik manyaklar yani. İçki nedir? Akşam balkonda içersin, serinlersin.
Heh.
Bilmem ne diyor. Buraya girer mi? Ya? Girmez.
Yok girmez.
Şimdi Ümit abi eskortluğumuzu yapıyor önden.
Girmez.
Bize gösteriyor.
Şurada çizik var baba.
Normalde babaannem de onun arkasında olması lazımdı.
Ha şura yok.
Baba.
Ha şu köşeye girmez mi? Girer. Ha bura.
Girer girer.
Bir hareket yaptı.
Ha oraya gir diyor.
Pepe'yim.
Buldu, yerde buldu bize bak gördün mü? Bir de laf söylüyorsunuz Ümit abi.
Milletimiz pis işte.
Ay bu evet buraya atılır mı abi?
İşte ben milletimize sinir oluyorum.
Ne yaptı?
Nerede şap?
Ha, ne gerek var? Hadi iniyor oraya.
Böyle.
Evet, babamın her sene yenilediği mayosu. Her sene yeni bir mayo, yeni bir başlangıç. Bu bir totem totem. Yeni başlangıçların totemi.
Geldi.
Ya olacak da bu adam sosyal adam anne. Tekirdağ bunlar ya.
Aa,
Double Tekirdağlı.
Ha double Tekirdağ ya.
Wow baba. Dur senin bir fotoğrafını çekiyorum.
çok havalıyım.
Sahilden önce, sahilden sonra. Çiğdeşim şem şemsiye vay be. Boyun kadar şemsiye.
Öyle değil mi?
Oh oh oh.
Bir yakın mı olması lazım?
Ha bak şuraya, şu sarının yanına.
Bu arada çok da kalabalık değil.
Evet.
Gayet güzel.
Sahilhane, kumsale burası. Şöyle yaptı. Çok da umurumdaydı yani.
Ay senin ağzına tüküreyim poğaçacığım. Keşke alıp da şuraya koyayım.
Türkiye'de bestek karayken
Keşke siz oradayken gireydi.
Evet, el sallayın. Çiğdeşim.
kaç defa diyorum Çekoslovakya'dan geldi hanımefendi. Doprese temperata foto. Pakarista kare.
Yes yes de.
Yeterse Dobrese temperata. Darılmış yani.
Bu, bu trip atma küsme durumu. Bunu Çekos.
Hem de bunu sahilde yaşıyorsun. Tatil günümüzde.
Evet.
Tam zıttı olması lazım.
Ay hadi babaannem ya şu.
Dur. Yukarıdan atmayacağız. Yandan yandan.
Baba elektriğini alır mı?
Toprak sanırım. Burası daha güzel. Babam keşke buraya yapsaydı.
Yanmaya başladı.
Martı.
Ben şimdi ne yaptım? Çekiyor musun yoksa? E, evden değil, ev anne Ankara'dan Ankara'dan ev değil, e, böyle yerlerden ev alıp Ankara'daki evi kirada şey tutmak.
Hoşköy'ün evlerini gösterelim.
Anladın mı?
Anladım.
Ha.
Hoşköy'ün sahile bakan evleri arasından geçiyoruz.
Evet, eskortumuz önde.
Yine eskortumuz önde. Ümit abi.
Evet. Evet. Bak bak. Buradan bir ev. Sahile bakan.
Baba.
Bak evleri göster mesela.
Evleri gösterelim.
Güzel. Ama şeyden diyorum Begüm abla. Bak mesela şuradan bir ev aldığımızı düşün.
Mis. Hemen karşımızda deniz.
Ha bak. Ha.
Çiğdem'i tutamazsınız ya, hemen gelir yanınıza.
Çiğdeş art.
O otobüse biner gelir ya.
Tabii canım, otobüse biner.
Çok iyi.
Of of of.
Ba düşünsene balkondan çıkıyorsun direkt deniz.
Böyle bunlara gelip böyle sevginlere bakmayın.
Anne, anne burada evler kaç lira alalım anne ya. Baksana.
Annem çok pahalı.
Ya ne pahalısı nereden biliyorum? Baktın mı ya?
Yok ya, nereden biliyoruz, evet.
Begüm eve gidince şey bak bir ya, tamam mı?
Hoş
Vallahi tuttum ben burayı Begüm.
Hoşköy sahil.
Ha.
Ve hoş, şu an Hoşköy köyündeyiz.
Buradan buradan bir ev alalım bak.
Sahiline doğru gidiyoruz.
Ya cidden diyorum bak, cidden diyorum. Parayı cebime sokacağımı sokuyorum diyorum.
Ya.
Ya bir işe yarayayım ölmeden Begüm.
O satılık.
Al. Al satılık var. Al yeni yapılıyor al. Al.
Yeni yapılıyor.
Al.
İstanbul'dan o.
Biz de Ankara'da anne.
<laughs> Müzik. Yani bu ev tutma işi hem bize hem sana yaradı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şuraya bak, şuraya bak dedim.
Baba. Hello.
Evet, söylemek istediğim çok şey var. Ama sadece bir tanesini söyleyeceğim. Konu ne ben anlayamadım. Bunca insanı niye yaratmış bu Allah? Ya konu ne ya? İtalya'ya gidiyorum aynı, Yunanistan'a gidiyorum aynı, buraya geliyorum aynı. Konu ne ya? Neyse, bakın bakın. Kaç defa daha bakacaksınız. Filmin sonunda ölüyorsunuz. Kalp gibi yapın.
Ölüyoruz o zaman niye Allah o güzellikleri yarattı ya?
Ben de bilmiyorum ki. Gösteriyor gösteriyor.
Ben ölmek istemiyorum.
Ha?
Çayımız kahvemiz geldi.
Eyvallah, güzel insan, sağ olun.
Oha, çektiğini anlayarak.